Evet arkadaşlar, bugün polinomlar konusuyla ilgili örnek sorularımız var. Onları beraber çözeceğiz. Başlayalım. Birinci sorumuz derece ile alakalı. Px'in derecesi Qx'in derecesi verilmiş. Ee, karışık bir ifadenin derecesini soruyor. Yapmamız gereken şey Px'e x küp, Qx'e x kare demek. Daha sonra yerine yazarsam derece x kare çarpı iki x, bir kere iki burada katsayı, katsayı da dereceyi etkileyen bir durumu yok. Eksi iki de aynı şekilde sabit terim eklemek de dereceyi değiştirmez. O zaman benim sadece Px'i yazmam yeterli burada. Artı burada da Px yazıyorum. Çarpı Q'nun karesi, o da x üzeri dört yaptı. Derece işlemi yaparsam x üzeri beş artı x üzeri yedi. E, toplamada büyük olanın derecesini alıyorduk. Cevap yedi oldu. İkinci sorumuz kalan bulma metotlarıyla alakalı. Px polinomunun x eksi iki ile bölümden kalan birdir diyor. O zaman P iki eşittir bir. Bunu neye göre yazıyorduk? Bir şeyi bölüyorsak böldüğümüz ifadeyi sıfıra eşitleyip x'i bulup böldüğümüz ifadeye x yerine yazıyorduk. Ve kalana eşit oluyordu. P iki birmiş. Bize ne soruyor? X artı üçe bölümden kalan. O zaman x yerine eksi üç yazacağım. Q'da. Eksi üç yazdığım zaman Q eksi bir kaçtır diye soruyor. Q eksi biri sorduğu için fonksiyona geliyorum. Q eksi bir nasıl bulabilirim? X yerine iki yazarsam. O zaman full ifadede x yerine iki yazıyorum. iki P iki eksi iki Q eksi bir bölü iki yazdım beş yaptı. Eşittir iki yazdım sekiz oldu. Tesadüf P ikiyi bir diye bildiğimizden yerine koyarsam iki eksi iki Q eksi bir eşittir kırk. beşi karşıya attım. Buradan iki Q eksi bir otuz sekiz, Q eksi bir eksi otuz sekiz oldu. Q eksi bir eksi on dokuz deyip işaretliyoruz. Evet, sıradaki sorumuz yine bir bölme kalan bulma metotlarından sorumuz. O zaman P x artı üç x eksi p bire bölündüğünde kalanı bulmak için sıfıra eşitlediğimde X'in P bir olduğunu, e bunu da yerine yazdığım zaman P bir artı üç eşittir P altı olduğunu görüyorum. Burada P'leri her iki tarafta kaldırdığımda P bir artı üç altı P bir üç olur. Şimdi diğer ifademize bakıyoruz. X eşittir eksi P iki olduğunda yerine yazarsam P eksi P iki eksi bir eşittir P yedi olur kalanımız. O zaman P'leri kaldırdığımda buradan da eksi P iki eşittir sekiz, P iki eşittir eksi sekiz olur. Peki bize ne soruyor? Katsayılar toplamı x yerine bir yaz. Sabit terim x yerine sıfır yaz. E yazdığımda x yerine bir P iki artı sıfır yazdığımda P bir toplamı soruyor. E P ikiyi zaten bulduk eksi sekiz. P biri bulduk üç. Toplamı eksi beş yapar. Şimdi sıradaki sorumuz. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir Px polinomunun bir kökü iki, diğer kökü dik koordinat düzleminde x eşittir sıfır doğrusuna göre simetriktir. E, baş katsayısı bir ise bu polinomun Px eşittir bir de üçüncü dereceden de x küp artı ax kare artı bx artı c tipinde olması gerekiyor. Polinomun bir kökü iki, diğer iki kökü ise dik koordinat düzlemine, düzleminde x eşittir sıfır doğrusuna göre simetrik. Yani bir kök a ise diğer kök eksi a demektir bu arkadaşlar. O zaman polinomu tekrar yazıyorum ama bu sefer kökleriyle. E bir kökü iki idi. X eksi iki diye bir çarpan olması lazım. Bir kökü x eksi a, diğer kökü de x artı a olmalı ki x eşittir sıfır doğrusuna göre simetrik olsunlar. Baş katsayısında bir olduğunu bildiğim için burada bir var. P sıfırı vermiş bize iki diye, yerine yazdığım zaman P sıfır eksi iki çarpı eksi a çarpı artı a eşittir ikiymiş. O zaman buradan iki a kare iki a eşittir bir ya da artı eksi bir. P üçü soruyor bize. Bu durumda üç yazdığımda bir çarpı a'ya bir dersem üç yazdığımda iki çarpı dört cevap sekiz olur. Eksi bir yazdığımda da aynısı olur. Çünkü simetrik kökten bahsediyoruz. Devam ediyorum. Qx polinomunda her x gerçel sayısı için Qx eşittir eksi Q eksi x olduğunu söylüyorsa bu dedi verilen şey nedir? Çift fonksiyon.
Hatta şöyle bir şey olursa da x'i dışarı attıysa da buna da tek fonksiyon diyorduk. E bu durumda bizim Q fonksiyonumuz ya da Q polinomumuz çift fonksiyon. E Px polinomu Qx polinomunun karesine eşit. Yani yazalım onu. Px Q'nun karesi. E bu da dört x üzeri dört artı iki a eksi b x küp artı ax kare artı dörtmüş. Şimdi b'nin alacağı değerler diyor bize. Biz diyoruz ki hemen çift fonksiyonlu. Çift fonksiyonda x küpün yeri olmaz. Çünkü çift bir ifadenin karesi de qx dördüncü dereceden çıktıysa iki x kare artı bir sabit sayı olması lazım. E ben bunun karesini aldığım zaman dört x üzeri dört artı dört c x kare artı c kare diye bir ifade bulmam lazımdı. Yani x küp oluşması mümkün değil. O zaman iki a eksi b'nin sıfır olduğunu gördüm. Ayrıca ne var? A x karenin de dört c olduğunu biliyorum. A yani dört c'ymiş. Ayrıca c kare de dört olmalı. Çünkü sabit ifade sabit ifade. E bu durumda bize dikkat değerler dedi. C için iki değer var. Ya iki ya da eksi iki. C'ye iki ya da iki dersem A C iki için A sekiz oluyor. A sekiz olduğunda B de on altı yapmış oluyor. C'ye eksi iki dersem bu sefer A eksi sekiz, A eksi sekiz olduğu zaman da B eksi on altı oluyor. E bunların çarpımı da eksi iki yüz elli altı yaptı. Görüşmek üzere arkadaşlar.